Arkadaşlar bugün Garamelli korkaklıyı. Burada Garamel, burada da korkak. Adım. Ve ilk önceden diyeyim, unutmayın sakın. Heyecanlıyım da ilk defa böyle böyle. Abone olma ve like atmayı unutmasanız nasıl olurdu? Ve yorumlara da önerilerinizi bekliyorum. Gel buraya. Canım benim var. Bu da her zamanki gibi. Bu çok seviyor beni bu da. Uu, bak bak bak. <laughs> Çok tatlı. Böyle. Oldu köpekler. Oldu budaklar. Budakları da göstereyim. O bu da ya. Şu afacan, bu da kıvırcık. E, kıvırcık demişim. Bir kalbin. Anlaşıldı. Ne yapıyor? Ne yapıyor burada? He? Şöyle yerinize tekrardan oturtayım. Şöyle. Çok tatlı. Ay nerede? Ya. <laughs> Yıkıyor. Bu ne yapıyor bu? E bu ne yapıyor? Çok tatlı ya. Ya. Bunun maymunlar yiyelim yiyelim. Çok tatlı. Tatlılar. Dur dur. Dur dur dur. Ay. Ay. Ay dur dur. Allah'ım belası. Evet, gördüğünüz gibi olduruyorlar. Bak bu korkak her havlama öğrenmiş. Düzgün. <laughs> Düzgün diye herkes havlıyor. Gelen bak şurada geliyor. Tam şurada. Beni de havlıyor böyle. <laughs> Alarm gibi. Orasına bakmayın. Orada da koyunlarımız. Orada da koyunlarımız falan var işte. Orada bakın. Orada falan. Ama şimdi gittilermiş. Tam geldiğim zaman Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.